Basına ve kamuoyuna. Türkiye'de eğitim sistemi uzun süredir ciddi sorunlarla karşı karşıya bırakılırken eğitimin temel sorunlarına yönelik çözümsüzlük politikaları bizzat iktidar ve Milli Eğitim Bakanlığı eliyle yapılan yasal düzenlemeler ve fiili dayatmalar eşliğinde sürdürülmeye devam ediyor. Siyasi iktidarın eğitim alanında uzun süredir kendi siyasi ideolojik hedefleri doğrultusunda attığı adımlar, çeşitli vakıf ve derneklerle işbirliği halinde hayata geçirilen piyasacı ve dini eğitim merkezli uygulamalar başta öğrenciler olmak üzere öğretmenler, eğitim emekçileri ve velileri doğrudan etkilemiştir. Ülkede etnik, dilsel, kültürel çeşitlilik ve inanç çeşitliliği eğitim programlarında ve ders kitaplarında neredeyse hiç yansıtılmamaktadır. Eğitim sisteminde ve toplumsal yaşamda benimsenen tekçi anlayış, farklı inanç, kimlik ve mezhepleri yok saymayı, onları ve taleplerini görmezden gelmeyi ısrarla sürdürmektedir. Türkiye'nin <clears throat> kamusal, laik, bilimsel ve ana dilinde eğitim konusunda olduğu gibi ana dilinde eğitim konusundaki olumsuz sicilini ısrarla sürdürmesini de anlamak mümkün değildir. Başta kamu bankaları olmak üzere tüm bankalar maaş ödediği emekli ve çalışanlara verdiği promosyonları geçmişe yönelik olarak kapsayacak şekilde güncellemelidir. Siyasal iktidar yıllardır kamu istihdamında liyakat yerine siyasi ideolojik yakınlık, sadakat ve yandaşlık ilişkilerine göre istihdam uygulamalarını benimsemiş, ülke tarihinde en yoğun siyasal kadrolaşma geçtiğimiz 19 yıl içinde yaşanmıştır. İlk uygulandığı andan itibaren tartışılan ve çok sayıda mağduriyet yaşanmasına neden olan mülakat sınavı ile sözleşmeli öğretmen alımında yaşanan haksızlıklar ve adaletsizlikler artarak devam etmektedir. Geçtiğimiz yıllarda sözleşmeli öğretmenlik mülakat sınavında sorulan sorular üzerinden ortaya atılan iddialar mülakat uygulamasının siyasi kadrolaşma amacıyla nasıl kullanıldığını açıkça göstermiştir. Geçtiğimiz aylarda sözleşmeli öğretmen alımında yapılan sözlü mülakat sonuçları açıklandığında yazılı sınavdan yüksek puan almasına rağmen çok sayıda öğretmenin düşük sözlü puanı verilerek elendiği görülmüştür. Mülakat sonucunda elenenler arasında kendi alanında doktora yapan ve KPSS'de derece yapan meslektaşlarımız bulunmaktadır. Eğitim sisteminde ve toplumsal yaşamda benimsenen tekçi anlayış, farklı inanç, kimlik ve mezhepleri yok saymayı, onları ve taleplerini görmezden gelmeyi ısrarla sürdürmektedir. Türkiye'nin kamusal, laik, bilimsel eğitim konusunda olduğu gibi ana dilinde eğitim konusundaki olumsuz sicilini ısrarla sürdürmesini de anlamak mümkün değildir. İlimiz özelinde baktığımız zaman başta merkez ilçeler olmak üzere herhangi bir alternatif yaratılmadan yeni bina yapılmak için yıkılan okullar, ikili eğitim, kimi okulların 40-50'nin üzerinde olan sınıf mevcutları, taşımalı eğitim, köy okullarında ulaşım, lojman ve ısınma sorunları, veli, öğrenci ve öğretmen üzerinde ciddi sıkıntıların oluşmasına sebep olmaktadır.
Ayrıca Etüt Van Projesi olarak adlandırılan destekleme ve yetiştirme kursları ile ilişkilendirilerek uygulanmak istenen çalışma gerek öğrencilerin ulaşım sorunu, gerek öğretmen seçiminin hangi kritere göre yapılacağı, bazı branşlarda mevzuata da uyulmayarak kursun verilemeyeceği ciddi sorun teşkil etmektedir. Ayrıca yerelden aldığımız bilgilere göre bu projenin Çaldıran ve Başkale gibi ilçelerimizde mesafe olarak birbirinden çok uzak olan köy okullarında uygulanmak istenmesi ve okulun birleştirilmesi uygulamanın çok güç, hatta imkansız olduğunu göstermektedir. Eğitim Sen olarak 2022-2023 eğitim yılı başında bir kez daha ifade ediyoruz. Demokratik, bilimsel, laik, kamusal, parasız, nitelikli ve ana dilinde eğitim mücadelemize her şartta ve koşulda devam edeceğiz.